İki yarışmacılarımız yine baba ve kızı yarışıyor. Siyah kuşak bölge hakemimiz. Daha önceki videolarımızdan da gördüğünüz sürünme parkurlarını daha önce birlikte test etmiştik. Fakat kızı meydan okudu şimdi. Ne dersiniz sayın hakemimiz, bölge hakemimiz?
Hayır diyorum, maçı alacağım.
Maçı alacağım diyorsunuz. Milli sporcumuz aynı zamanda Nidan. Sessiz, sessiz bir saniye. Bir saniye sessiz lütfen. Evet, ne diyorduk?
Kazanan belli diyorum.
Evet, iddialı Sude Karabulut ve Erdoğan Karabulut. Hazırsak Hacı mı? Ya bir ihtar aldınız Erdoğan Senpai'm. Eğer bir daha kenardan atlarsanız hükmen mağlup olacaksınız. Mutlaka kurallara uyarak kırmızıya kadar, başlangıca kadar geleceğiz. Sakinliğimizi logolarda ve düşürmelerde de koruyoruz. Evet, bu oyunu bir karate sporcusuna, sanatçısına yakışır şekilde oynamalıyız. Yani orada öfkemize hakim olmalıyız, tablalara vurmamalıyız, sevincimizi de hüznümüzü de yakışır bir şekilde belirtmeliyiz. Evet. Hacı mı? Evet, şimdi kurallara uyarak Erdoğan Senpai önce çıktı. Logolar kısmı bakalım ne olacak? Logolar kısmı bakalım ne olacak? Sakin bir şekilde. Evet, sakin bir şekilde. Evet. Evet. Logoları tamamlıyor Sude. Son 3 tane kaldı. Erdoğan Senpai'miz olmayınca evet, evet. Ve Sude logoları tamamladı. Sude attı, düşürüyor. Sude düşürüyor. Sude iyi düşürdü, hem de 2 tane kaldı. Erdoğan Senpai logolarla boğuşuyor. Logoları evet, kırmızı, tamam, tamamdır, tamamdır. Tamamdır. Evet Sude. Evet.